Herkese merhaba. Yalı Çapkını dizisi son iki bölümdür mutlu sahnelerle yine seyircinin gönlünü fethetmeyi başardı. Dizinin finaliyle ilgili bomba bir iddia geldi. Ayrıca Yalı Çapkını dizisinin eski oyuncularından iki isim diziye tekrar geri dönüyor. Geri dönen bu iki karaktere çok şaşıracaksınız. Az sonra hepsini açıklayacağım. Yalı Çapkını'nda bu hafta 3 sezondur beklediğimiz Seyran'ın hamilelik sahnesi sonunda geldi. Dizinin senaristi seyircinin tepkisine kulak verdi ve sonunda Seyfer için Baby Korhan yolda. Ayrıca bu bölümde Teşko adlı çocuğun sahneleri de seyirci tarafından büyük beğeni topladı. Tıpkı Kazım Ağa'nın da dediği gibi sanki Ferit'i çamaşır makinesinde 90 derecede yıkamışlar. Teşko'nun küçük Ferit Korhan oluşu ve tavırları dizide eğlenceli sahneleri de beraberinde getirdi. Seyran ile Ferit çocuk esirgeme kurumundan bir kızı evlat edinecekleri sırada kızın annesine ulaştılar ve anne kıza yardım eli Kazım Ağa'dan geldi. Seyran ve Ferit bu durumdan sonra yine çocuksuz kalacaklarını düşündükleri sırada hem Seyran'ın hamilelik haberi hem de Teşko ile tanışıp onu evlat edinmeleri gerçekten de mucizelerle dolu bir sahneydi. İki bölümdür Seyfer'in bu kadar mutlu olması seyirciye de derin bir oh çektirdi. Ancak Seyran ve Ferit'in bu mutlulukları yine burunlarından gelecek gibi gözüküyor. Yalı Çapkını dizisinde sezon finalleri bölümünde son dakika diziye konuk olan bir oyuncu yine finale doğru diziye dahil oldu. Dizide Tarık karakterini canlandıran Baran Bölükbaşı Yalı Çapkını'na geri dönüyor. Seyran ve Ferit evliliğini bozmaya ve Seyran'ı geri almak için tekrar savaşmaya geliyor. Tarık'ın gelişi yine dizideki aksiyon ve gerilim dolu sahneleri beraberinde getirecek. Özellikle yeni gelen bu düşmana Karam'ın da dahil olması dizideki tansiyonu iyice arttıracak. Karam hastaneden kaçacak ve Tarık ile yolları kesişecek. Belki de Tarık'ı geri getiren kişi de Karam olabilir. Diziye dahil olacak diğer eski oyuncumuz ise usta oyuncu Çetin Tekindor olacak. Usta oyuncu Halis Ağa final bölümüne kadar diziye dahil olacak. Halis Ağa Yalı'daki yerini alarak Korhanların başında durmaya devam edecek. Diziyle ilgili bir diğer gelişme ise final bölümüyle ilgili. Yalı Çapkını normalde 100. bölümüyle ekranlara veda edecekti. Ancak gelen son haberlere göre dizinin 101. bölümde biteceği yönünde, yani dizinin final bölümüne bir bölüm daha eklendi. Ayrıca dizinin mutlu sonla mı biteceği de büyük merak konusu. Diziyle ilgili gündeme bomba gibi düşen bir haber var. Final bölümünde Ferit Korhan'ın öleceği söyleniyor. Dizi için bu iddia yalan da çıkabilir. Umarım Yalı Çapkını mutlu bir sonla final yapar diyoruz. Ayrıca geçen hafta bahsettiğim gibi İfakat ve Cengiz sahnesi de bu bölümde ortaya çıktı. İkili arasında yaşanan çekişme şimdilik dostluk tadında kaldı ama halen bu ikiliden umutluyum diyebilirim.
Orhan ve Gülgün de torunları için yeniden beraber olma kararı alacaklar. Yalı Çapkını dizisi finale doğru ilerlerken yine heyecan dorukta olacak. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.